Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Rapa pam pam yüz iki yüz rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır, ne bir kankam kalır geri ne bir D N A. Seni alamam senin kadar alttan, izliyorum seni şu andan katafalktan. Sesleniyorum sana ölü kadar alttan, basamaklar attırır o kadar kan. Pula pula gerek yok bu pusula kankan, öldürürken yaparım Saturday dump. Seni arasa da bulamaz biri canım, ben benzemem başkalarına, bu nadir kan. Babalardan para gelir babalardan, baka kaldın hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme damarıma para basacağım. Rapa pam pam yüz iki yüz rapa pam pam.
Şeytanı harlayan ateş, ateş. O bebek yaşıyor aynalara hapis. Abartı beş tane ejderle her sabah kahvaltı. E, e, papi. Hepiniz durumu çok yanlış anladı. Sen günle ben savaşa boğuldum. Elimde boş para ve gözyaşı.
Wow! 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 Back! Back! Wow! Para gözyaşı, para gözyaşı, para gözyaşı, para gözyaşı, para gözyaşı. Let's go!